Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber One Chest Challenge yapıyoruz. Evet, başlıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Hop. Kılıç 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 kılıç. Tamam. Tamam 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 tamam. Hemen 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 adam öldürelim. Hemen adam, hemen adam. Aa, arkamda adam var, arkamda adam var. Hızlı bir şekilde kaçalım. Kılıcı var bir de. Aa, yokmuş. Tamam tamam, kaçtık kaçtık kaçtık, güzel. Şu adama doğru gidiyorum. Şu tarafa doğru. Şu adamı öldüreyim. One Chest Challenge'ın amacı ne biliyor musunuz? Sadece oyun boyunca bir chest açabiliyoruz. Ben de chest'imi açtım. Ve oyunu kazanmaya çalışıyoruz. İnşallah başarabiliriz. <clears throat> Sesim gitti lan. Sesim çok komik gitti ama çok gül gülünç gitti. Şu adamı almam lazım, o yüzden yapacak bir şey yok. Adamın belki ateşi ateşi vardır diye şey yaptım da. Bu, bu adamı beleşe alırım ben buradan. Hop, tamam. O diğer adamı almam lazım benim ya. O adam o adam önemli. O adamın eşyalarını almak lazım. Çünkü chest açamıyorum. O yüzden hızlı bir şekilde adam öldürmeye bakacağız. Az buz demeyeceğiz abi. Yavaş yavaş adam öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Nereden çıktın lan sen oraya? Hop. Gel buraya. Senin kesin eşyan vardır. Gel buraya. Yokmuş. Neyse. Şuradaki yukarıdaki adamı alalım o zaman. Videoyu beğenirseniz güzel olur bu arada. Gel. Gel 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 gel. Üzgünüm dostum. Burada challenge yapıyoruz. Challenge önemli. Şöyle hızlı bir şekilde şunu alalım. Yakında bir yerde adam var mı? Kan emici var. Kan emici. Gel buraya kan emici. Yukarı mı çıkıyor ya manyak herif? Tamam, yukarı çıkanları da öldürme konusunda biz çok iyiyiz. Gel bakayım canım. Gel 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 gel. Bu arada daha çok Survival Games gelmesi istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şu chestleri açmayı unutmamam lazım. Bu arada açarsam kusura bakmayın. Yani açmamam gerekiyor ama bazen böyle unutabiliyor insan. Yani. Koşuyorum sana. Dur gel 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 buraya. Abi bunları almak zorundayım çünkü chest açamıyorum. O yüzden yeni adamlar da aratıyorum bu arada. Bu adam sayesinde. Heh, şurada mesela adam var, ona gideceğim. Çünkü o adamdan alabileceklerim var. Lay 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 lay, dıdın dırırırım, dıdıdım, dıdıdım. Gel buraya. Ah. Güzel. O. Senin okun varsa benim de bir sürü şeyim var. Dur bekle. Tamam. Oy oy oy. Bayağı kapışma kapışma çıkacak burada bu arada. Ben şu adamı arkadan alırsam güzel olacak. Tı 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 tı. Hop. Ehe. Ben aldım.
Şunu giyelim. Tamam. Yeni bir şey var mı? Alacağım. Oo, ok atıyor. Neyse okları toplayak bari. Neden ok atıyorsun ki? Hiç güzel bir aktivite değil bu. Hiç beğenmedim senin yaptığın şeyi. Dur. Gel lan bekle. Bekle bekle, seni yok etmeye geliyorum. Bekle sen. Yakında bir yerde zaten. otuz blok ileride. Tamam. Koşuyorum abi adama doğru. Gel buraya. Bu arada beş kilimiz olmuş. Hemen hızlı bir şekilde. Hayır. Suya girmem lazım. Tamam. Vur bana bir tane. Oha. Adamı korudu ya. Adamı sırf öldürmeyeyim diye beni şeye attı bu arada. Bu adam sırf benim yenmemem için bu arada oynuyor. Şu adamı öldürmemem için uğraştı, biliyor musunuz mu? Ah, aldım. Kolaydı. Yes be. One Chest Challenge'ı tamamlayacağız galiba arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah ya. İnşallah inşallah inşallah. Yeneceğiz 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 hadi. yedi kilimiz olmuş bu arada. Güzel bir şekilde. yetmiş blok uzaklıkta bir adam var. Hemen şu burayı bir boşaltayım abi. Bu ne ya? Tık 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 tık. Kimse buraya girmez herhalde diye düşünüyorum. O yüzden takır takır attım her şeyimi. Şimdi beş kişi kaldı. İnşallah çok fazla takım yoktur ya. Takım varsa sıkıntı çünkü. Hayır, onları alamazsın. Onlar benim. Gel. Hop, öldün ki. Hop, öl bakayım. Tamamdır. Elmaslarım var. Tamam. Direkt abi elmas kılıcımızı yapalım o zaman. Tık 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 tık. Şunu da düzeltelim ve full demir set olduk. Güzel abi. Çok güzel. doksan dokuz blok yukarıda. Yukarıda mı adam? Yukarıda, evet yukarıda. Yukarı çıkmak çok istemiyorum ya. Sonra bir anda pıt diye adam aşağı atar aşağı atar düşerim. O biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok abi. Bu riski göze alıyorum ve abi arkada adam. Buranın yukarısında değil yani. Şuranın arkası tarafında. Hop, güzel bir şekilde şuradan devam edelim. Hadi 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 hadi. sekiz kilim oldu bu arada. <laughs> Yoksa gerçek İsmet R G ben miyim filan. Şaka şaka. Ölüm maçı varmış ya. Neyse koşmayalım bari. Biraz bekleyelim. Şunları şöyle yapalım. Yemekleri şöyle bir düzeltelim. Tamamdır. Hadi. Şimdi savaşa hazırlanalım. Gel. Ben bu ikisini de alırım bu arada. Hiçbir sorunum yok. Golden Apple'ım var mı? Yok. Neyse bu adamı alırım ben şimdi. <laughs> Böyle yaparak anlaşıyoruz biz onunla. Adama yazık baksana, ikimiz de ona tutuyoruz şeyi. <laughs> Çok iyi ya.
Vallahi ben direkt dalacağım. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü ben ikisini de alabileceğimi düşünüyorum. O yüzden. Bu arada benim bir vuruşum onun neredeyse üç vuruşu falan olduğu için. Kanka çok... Bana neden oynuyor bu ikisi de ya? Bana çok oynanıyor bu arada şu an. Hop. Ah! Vuramadım bir türlü. Ben neden oynuyorum ikide bir ya? Şu adamlar azıcık kapışsın. Kimse kapışmıyor bu arada. Bir tane vurayım. Abi bir, bir iki tane vurup kaçıyorum çünkü bana oynuyorlar. Bak. Herkes <laughs> herkes şu an birbirine saldırıyor. Canı çok az o adamın mesela şu an. Bunu biliyorum. O adam onu öldürecek. Ben de o adamı öldüreceğim. Hop tamam güzel. Güzel. Gel. Aa, adam vurmuyor. Vurmuyor. G G. Neyse bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.